Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar şimdi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la ilgili bazı e, semboller ve sayılar var. Önemlidir. Tarihi olarak bazı konular var. Evet hocam, e, kaçtı sayı? sekiz yüz.
Kardeşim, bir arkadaşım beni aradı sağ olsun. Onun yeri mekanı çok uzak bir bölgedir. Evet. dokuz yüz seksen sekizi görmüştü. Zahir gözle semada. Güneşe yakın. Ve bende bir soru sormuştu. Ben o arkadaşıma teşekkür ederim. Güzel bir konudur. Bu da batın ilme bağlı olan harflerdir. Ben ona bir açıklama yapmıştım. Yine de daha ayrıntılı bir biçimde bu açıklamayı da yapmak istiyorum. Kendisine de selam ederim. O da benim kardeşimdir. Müslümanlar arasında farkı yoktur. Mümin mümindir. Yeter ki insan mümin olsun. İnnele mümin ihvetun. Müminler kardeştirler. Mümin olmayanlar kardeş değil. Mesela bu. E, mümin de Allah'ın yedinci sıfatıdır. Esma-ül Hüsna'da. dokuz dokuz yüz seksen sekizi görmüştü. Neden görmüştü acaba? Ne yaptı ki gördü? Güneşi gördü, zahir gözle ve semada dokuz yüz seksen sekizi gördü. Ne demek? Bilmek lazım. Dokuzun bir anlamını söylemiştim. Çünkü o an telefondu. Tam olarak arkadaşımın sesini de anlamadım. Türkçesi de biraz şivesi bana biraz zor geldi. Değerli kardeşime yeniden bir açıklama yapacağım. Çünkü bu videoda Allah razı olsun değerli kardeşime ben söyledim. Bu videoyu hususen dokuz yüz seksen sekize ayırmak istedim. Arkadaşımız Çetin Tatar beni kırmadı. Değerli kardeşim, sen iyi bir insansın.
Bak dokuz gördün. Sekiz gördün, sekiz gördün. Sana ayrıntılı biçimde şimdi açıklamasını yapacağım. Ben sana demiştim. Dokuz batındaki Yüce Allah'ın ismi azemidir. Dokuz tane sessiz harftir. Doğrudur. Bir de Kaim Muhammed Mehdi onun da bir işaretidir. Kaim Muhammed Mehdi. O da dokuz olur. Bak ben Kaim Muhammed Mehdi sana açıkladım. Ama batındaki o ismi sana açıklayamam. Söyleyemem. Yasak var. Zahiren sana Muha- Kaim Muhammed Mehdi dedim. Açıklama Kaim Muhammed Mehdi'nin çıkacağı zamanı Yüce Allah-u Teala sana göstermiştir. Ve o çıkacak Kaim Muhammed Mehdi o dokuz sessiz harfli olan ismi azemi bilecektir. Ve o yüce o ismi azem Yüce Allah nasıl sınırsızdır, sonsuzsa o ismi azem de onun fazileti de Muhammed Mehdi'ye sonsuz ve sınırsız olacaktır. Ve Muhammed Mehdi kainatın bir güneşi olacaktır. Sekiz, sınırsız ve sonsuz. İki tane sekiz. Bir sekiz sınırsız, ikinci sekiz sonsuz. Kimdir? Yüce Allah'tır. Ve onun ismi azemidir. Ve o ismi azemin sonsuz ve sınırsız kuvveti Muhammed Mehdi'nin duasındadır. <coughs> Kainat halifesi olacak. Sekiz. Kainat halifesi Allah'ın emriyle Kaim Muhammed Mehdi kainat halifesi olacak. Kainat halifesi sekizdir.
Bir diğer sıfatı da o sekiz dünya dünyanın ekseni. Kaim Muhammed Mehdi'nin iki tane sıfatı var. İki tane de bizim Türkiye'deki Türkçe'de sekiz tane sessiz harftir. Sekiz. Bir sekiz. Kainat halifesi. İkinci sekiz dünyanın ekseni. Onun sıfatıdır. Kaim Muhammed Mehdi'nin sıfatıdır. Ama kardeşim senin memleketin uzaktır. Ben gelemiyorum. Sen de gelemiyorsun. İnşallah ayrıntılı olarak elimden geldiğince açıklama yaptım. Bu en son videodur. Çetin'le beraber yedi sekiz video çektik. Bu en son videodur. Ben Çetin'den rica ettim ve bu dokuz yüz seksen sekiz hakkında bilgi sana burada söyledim. Yani inşallah benim şifreme göre anlamışsındır. Yani değerli kardeşim, dokuz Yüce Allah'ın batındaki ismi azamidir ve ikinci, ikinci bir dokuz şifresi Kaim Muhammed Mehdi'dir. Yani Muhammed Mehdi Yüce Allah'ın ismi batındaki ismi azami biliyor. İkinci bir iki, o iki sekiz. Tekrar söyleyeyim. Sınırsız ve sonsuz olan Allah'tır. Bir sekiz sınırsız, ikinci sekiz sonsuz. Allah'a ait. Ha. İki sekiz de Kaim Muhammed Mehdi'ye aittir. Kainat halifesi. Kainat Türkçe. Halifesi sekiz harftir. Kainat halifesi sekiz sessiz harftir. İkinci sekiz dünyanın ekseni sekiz sessiz harftir. Ve güneş kainatın güneşi olacaktır. Allah'ın emriyle. Değerli kardeşime selam ederim. Gözlerine öperim. Güzel bir alamettir bu. Güzel bir mucizedir. Güzel bir işarettir.
Yani değerli kardeşim, İslam'ın içinde ayrım gayrım yok. İslam'ın içinde Türktür ayrı, Kürt ayrı, Arap ayrı, Çerkez ayrı, Laz ayrı, Türkmen ayrı. Öyle bir şey yok. İnnele mümin ihvet. Eğer biz mümin olup da kardeş olursak kazanırız. Ama, ama Kur'an'ın Kerim'in içinde bulunan bu ayet-i kerimin dışına çıkarsak kaybederiz. Yani inşallah anlamışız. Yani innele mümin ihvet. Evet. Mümin nedir? Allah'ın bir sıfatıdır. Takva olandır. Allah'a takva olan. Kur'an okunduğu zaman kalbinde titreme olup imanı artandır. Ve Allah'ı tefekkür edendir. Allah'a zikredendir. Müminin kelimesi anlamı da bu. Yüce Allahu Teala da mümin kulunu tasdik eder. İşte mesele bu. Irkçılık insanı kurtarmaz. Bugün ırkçılık yapanlar batmışlardır. Mümin olmak gerekir. Allah için. Benim için ahlak-ı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, benim için Kur'an-ı Kerim ve ilk başta Allah'ın emri Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimiz'in ahlakı ve Kur'an'daki Yüce Allah'ın Peygamber Efendimiz'e göndermiş olduğu İnne dine endallah'l İslam ve inne le mümin ihvetun. Birlik ve beraberlik. Allah rahatlık versin. Allah selamet versin.
Hocam daha öyle diyorsun da daha, daha bütün karpuz kesecektik. Diyarbakır karpuzu meşhurdur. altmış kilo, yetmiş kilo var, elli kilo var.
<laughs> Evet.
Şimdi diyelim ki bizde böyle bir şey vardı. Biz eskiden böyle otururduk, muhabbet ederdik ya, karpuz keselim diyordu. Gece geç oluyordu, muhabbetler bitmiyor. Şimdi bu semboller, yazılar, harfler. Bazı insanlar bunların hesaplarıyla e, Kur'an'dan bazı şifreler çıkartıyor. Mesela diyor ki işte bu bu kadar. Bu ayetten, işte bu surenin bu ayeti. Bunu işaret ediyor. Bu numaralar.
Hmm.
Numaralar. Bu doğru bir ilim midir sence?
Ya şimdi kardeşim, benim onlara diyeceğim tavsiye bu. Her şeyi bilen Allah'tır.
Allah Teala bir kuluna bir şey gösterdiği zaman gösterir. Ama bunu ayetlerin rakamlarına bağlamak, ebced hesabına bağlamak, tarihlere bağlamak o ayrı bir ilimdir.
Öyle bir ilim var yani.
Ya işte öyle bir ilim var diyelim. Yani o ayrıdır.
Said, Said Nursi yapmış mı öyle bir ilim?
O, o Said Bediüzzaman Hazretleri Said-i Nursi yapmışsa yapmamış o. Yapmamış. Ama ebced hesabı yapan bazı alimler var. Ama mesela diyelim ki yapanlar vardır. İsimleri söylemeyelim de ama biraz da kendilerine dikkat etsinler. Kur'an mucizevi bir kitaptır tabi. İçinde sırlar vardır. Ama bazı kardeşlerimize yani Kur'an'ın ayetlerine, rakamlarına göre tarif yapan bazı olaylar vardır. Olayları açıkladıklarına dair ben haber almışım ama çok da yanlışa girmesinler. Hadi bakalım. Kur'an-ı Kerim'de bin dört yüz kırk dört yıldır mukatta huruflar var. Niye çözmediler? Elif, Lam, Mim altı tane var. Peki sonra Elif, Lam, Mim, Sad var. Sonra geliyor Elif, Lam, Elif, Lam, Mim, Ra var. Sonra geliyor Elif, Lam, Ra ve Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. Neden çözmediler? Taha niye çözmediler? Taha'dan sonra Yasin'in Yasin'den sonra bir sad daha geliyor. Ve Ta, Sin, Mim, Ayn, Sin, Kaf geliyor. İki tane Ta, Sin daha geliyor. Ve sonra da bir Ha, Mim ve en son Kaf ve Nun geliyor. Peki bu Kur'an'ın içindeki ayetlere girenler neden mukataları çözmüyorlar? Çözmediler. Lütfen kardeşlerim, biz zaten Kur'an'ın içinde çok sırlar var. Allah'ın sırrına karışmayın. Madem ki merak saldınız, mukataları niye çözemediniz? Merak salmadınız mukatalara.
Demek o da bir kişiye kısmet olacak.
İşte yani bazı insanlarımız da yani böyle ilimlere giriyorlar. Hani bazı hallerde de yani Allah'ın işine karışıyorlar gibime geliyor.
Allah'ın sırrını, ayetlerini kimse çözemez.
Herkesin e, merak ettiği bir şey var ha.
Merak ettiği bir şey var ama ama bakın.
İlim bile bir şeydir. Mesela Einstein'ı bulmaya çalıştı, atomu buldu.
O zahir ilimdir.
Kimisi mesela
Ama Einstein o zahirdeki bir şey buldu. Ama aşkı buldu mu? Allah buldu mu? Bulamadı. İşte mesela batın ilim ayrı, zahir ilim ayrı. Ama zahir ilim de batın ilimde çıkmadır. Beynimiz de batındır. Biz beynimizi göremiyoruz. Batındır, tam kafatasımızın içindedir. O batın. Bak bu beyin batından gelmelidir.
mesela kimisi diyor Hazreti İdris.
Ha.
İşte bazı yerlerde ismi değişiyor da.
O he Anok olur, Hermes olur.
Hermes de Hermes oluyor. Hermes. Tamam da bunu yaptığı bir şey var. Diyor ki bu dünyaya çok icat getirmiş.
Ee,
Acaba ona getirildi mi o icatlar yoksa kendisi mi çıkardı?
ya canım İdris zamanında ne icadı var? Vizyonu çok büyüktü. Çok vizyon Allah ona gösterdi. Yakaza halinde, yakaza halinde ona çok semadaki alemleri gösterdiler, gezdirdiler.
Batın ilmi. O zaman bu batın ilmin en iyilerinden bir tanesidir. Değil mi?
Zaten o da bir batın alemdir yani, vizyondur. Yani bir icat yapmış dünyada. Yok öyle bir şey yok. O maneviyatçıydı, maneviyatçıydı, derin maneviyatçıydı.
Mesela terziymiş. Mesela terziymiş.
Arıyordu, Allah'ı arıyordu ha.
Ha, terzilik olmuş meslek olarak.
O ayrı, o başka. Yani şimdi iki tane hal var. Zahir halde sen ne kadar hoca da olsan, imam hoca, hoca da görevini yaparsın, aylığını alırsın eve gidersin.
Evet hocam. Allah razı olsun diyelim.
Bu ayrı ama manevi Allah'ı aramak yolu ayrıdır. Zahirde Allah'ı aramak ayrıdır.
Evet hocam. Allah razı olsun. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, kanalımıza destek olabilirsiniz. Abone olabilirsiniz.
<clears throat> Ateşli bir yapalım ya.
Teşekkürler hocam.